Aylin'in aylık cep telefonu konuşma ücreti tarifesi. İlk bin dakika konuşma için sabit ücret kırk lira. bin dakikanın üzerindeki her yüz dakika konuşma için ise üç liraymış. Aylin her ay bin dakikanın üzerinde ve yüz dakikanın katları şeklinde konuşma yaptığına göre x dakika konuşma için ödeyeceği fatura tutarını veren fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize soru. Şimdi arkadaşlar bakın. Aylin x dakika konuşmuş. bin dakikada her ay fix konuşmuş. bin dakikanın üzerinde ise yüzün katları olacak şekilde dakika konuşmuş. Şimdi bakın, soru bize Aylin'in konuştuğu dakika süresini x vermiş. Ben bu x'ten bini çıkarırsam, neden bini çıkardım? Çünkü Aylin'in bin dakikanın üzerinde yaptığı konuşma dakikasını buldum böylece. Bakın, Aylin binin üzerinde yüzün katları olacak dakika şeklinde konuşma yapmış. Ben bunu yüze bölersem o zaman kaç tane yüz olduğunu bulurum. Bununla da üçü çarparsam ben Aylin'in bin dakikanın üzerinde yaptığı konuşma dakikasının ücretini bulurum. En son olarak da yaptığı bin dakikanın ücretini eklersem kırk lirayı da sorunun benden istediği fonksiyon bağıntısını bulurum. Burayı da düzenlersem cevap A şıkkı, yani üç x artı bin bölü yüz gelir.